Herkese merhaba. Birlikte Powerway Aslan B T X yüz üç kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Buradan Advanced Reaction, H D mikrofon, eksternal ses modu çeviremedim ben. Hemen inceleyelim. Wireless sürümü versiyonu beş nokta sıfır, R F on metre değil mi? kırk, kırk milimetre mi? Neyse. Neyse. Öyle. Burada uyarı var. Güvenliğiniz için lütfen bu kulaklığı sürer binerken ya da sürüşte kullanmayın. Lütfen lütfen müzik, yüksek sesi uzun zaman müzik dinlemeyin. Evet, dış veya fonksiyon. Burası mod tuşu veya açma kapama tuşu. Şurası cevapla, oynat, durdur. Şurası ne sonraki şarkı ya da ses aç. Burası son şarkı. En sonraki şarkı, ses kapa, ses kıs. Micro S D yuvası, şarj yuvası. En alt kısımda da A U X yuvası var. Oturdu. Evet, şu an. Bu arada teslim edildi. Zaten önceden kutusunu açmıştık. Şarj kablosu. Kulaklığımızın kendisi. Ve kullanma kılavuzu. Yalnız kullan fark ettik ki tam bilgi yok. Garanti şartları var. Kullanım kılavuzu.
Kulaklığımızın zaten şarjı var. Kulaklık Bluetooth'la bağlanıyor. Bluetooth bir kulaklık. Ancak istiyorsanız A U X kablosu da bağlayabilirsiniz. Bu kulaklığın radyo modu var ve Bluetooth modu. A U X yuvası şurada. Ledleri normal. Yanlarda biraz B T X yüz üç var yazıyor. Yan pedler, üst kafa pedleri görünüyor. Evet, yanımızda bir Bluetooth cihazı. Bir dakika. Kulaklığın burası ses çıkışı. Evet, bu kadar. Bluetooth'u bağlamak için B T X yüz üç yazan kodlu kulak cihazı bağlayın Bluetooth'unuzu. Şans. Evet. Ba-, Bluetooth'la bağlarken kodu B T X yüz üç. Kulaklığımız bu tipte. Şarj port sıkı adaptör çıkmadı. Sadece kablosuyla geldi. Neyse. Bu incelemeyi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolar bir, biraz sonra gelecek. Hayırlı.